Çok kaldırdın oğlum. Çıkart. Aşağıya da ha.
Böyle.
Oynat az ha. Çok kaldırıyorsun Emir, aşağıdan tak.
Ama tek tek böyle oluyor.
Hayır oğlum az, az ha öyle de olur. Tamam tamam. Zıpla. Bak oluyor bak. <laughs> Hadi. Hadi. Kapının kolundan tut. Kapının kolundan tut. Oradan destek al. Güç al. Ha. Bak.
Tamam şimdi.
Dur.
Tamam şimdi bu kaldı.
Yoruldun mu?
Hı hı.
Sökülmüş o. Çevir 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 çevir. Tam o tamammış. Öbürüne geç, next de yap.
Tamam.
Yok o, o civatayı.
Bu.
O aynısı oğlum, öbürünü bir üsttekine. Ha. Bas bakayım, yok elinle mi kontrol et, belki gevşemiştir o. Emir sök. Ha.
Tamam.
Bas. Sana diyorum işte gevşemiştir. Tamam next de. Next de kontrol et. Ha, onu. Bas. Ha, yap. Yap oğlum. Ha evet.
Tamam. Bu da
O da tamam.
ya bu tarz değil.
Arabaya vurma dedim Emir. Aşağı indir. Bir aşağı indir. Ha. Çok kaldırma.
Böyle.
Şurayı, şu tam geçsin yerine. Heh, tamam.
Zıpla. Bir daha. Ha? Aferin.
Tamam.
Öyle ses gelsin. <laughs> Terledin mi?
Ya. Bu, bu sabunu.
Onu ben gevşelttim.
Tamam. Şimdi bakalım akü var mı?